Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu Belgin öğretmeni götüreceğiz. Bugün ne yapacağız? Bir yanardağ deneyi. Nasıl olacağını merak ediyorsunuz. Biraz hastayım. Burnumdan sümük akıyor. İki tane de dişim çıktı. Şimdi nasıl yapacağız? Burada kabartma tozu. Şimdi şişenin kapağını açacağız. Şöyle açayım. Bakın kabartma tozu da yazıyor. Dur yakından göstereyim. Kabartma tozu. Şimdi ne açayım şunu şöyle. Biraz döküldü. Puf etti değil mi? Bunu bir bardağa boşaltacağım. Daha kolay olsun diye. Şimdi bir bardağı şöyle boşaltayım. Bunu buraya koyacağız. Şimdi çok dikkatlice kabartma tozunu şuraya koyacağız. Evet. Şuradan girme girme.
Neden?
Evet, kabartma tozunu koyduk. Şimdi artık şu anda şişeyle ihtiyacımız yok. Ama birazdan var. Aa, biraz daha kalmış. Şunu şöyle hepsini dökeyim. Biraz sofraya döküldü. Neyse. Ha, şimdi şöyle yapacağız. Şişeyi bir kenara alacağım. Hı. Şöyle yapıyoruz. Hı. Şimdi de diğer bardak. İki tane bardak var. Bu kabartma tozumuzu koyuyoruz. Bu da ne kullanmadım. Şimdi kullanacağım. Vanilya. Mis gibi kokuyor. Açacağım. Buraya. Hı. Şimdi yine koyayım. Bu sefer de bu vanilya. Kabartma tozu değil. Onu sanmayın. Koyayım. Size göstereyim şöyle. Aa, yanlış yapmışım. Özür dilerim. Bunu aslında buraya koyacaktım. Neyse işte. Bunu şişeye dökmeyeceğiz. Yanlış yapmışım. Heh. Şimdi şişede şişede kabartma tozu var. Burada vanilya var.
Sonra şöyle iyice çalkalayalım biraz. Biraz bulaşık deterjanı koyayım. Tehlikeli, sakın içmeyin. Şimdi koyalım vanilya çok iyi. Ve sakın bunu içmeyin, çok zehirlidir. Koyayım şöyle. İşte böyle yarıya kadar koyacağız. Yarı. Hepsini sonuna kadar koymayacağız. Yarıya kadar. Yani azıcık şuraya kadar koyacağız. Hemen koyacağım. Bak. Anne kadar şuraya kadar koyacağım ben. Koy koy koy. Hepsine koy. Tamam. Neredeyse çok fazla oldu. Şunu şöyle bırakayım. Bulaşık deterjanı bu üstünde yazar. Bulaşık deterjanı size göstereyim. Şimdi son aşamaya geldik. Hı. Ama olmayabilir de. Belki olur, belki olmaz. Ben işte şöyle birkaç damla koyacağız. Birkaç damla. Şöyle birkaç damla koyayım, siz de görün. Bakın bu gıda boyası kırmızı. İsterseniz mavi de işte hangi lav olmasını istiyorsunuz. Kırmızı lav yapacağım ben. İsterseniz turuncu, isterseniz mavi. Yapın, istediğiniz lav size kaldı. Tık. Hmm. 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 Şunu unutmuşum ben. Hemen iki da, bir dakika bekler misiniz? Kaşık alacağım da karıştırmak için.
Ama ben sizin Facebook'ta şeyini gördüm. Böyle bir bakar mısın? Can Yılmaz diye bir şey beraber mi yaşıyorlar?
Geldim işte. Evet. Bakın işte göreceksiniz ki karıştırıyorum. Karıştırıyorum, karıştırıyorum. Özür dilerim. Kusura bakmayın. Biraz kaşığı unutmuşum da karıştırdım. Bakın kaşık da kırmızı oldu. Bunu o şiş koyacağız. Söylediğim gibi olmayabilir. Yine unuttum. Yine kusura bakmayın. Bir tane daha kabartma tozu koyacağım. Çok özür dilerim ama gitmem lazım. Hemen geleceğim ya. Merak etmeyin. Yalnız benim dişim çıktı. Aa. Hmm. Göremeyebilirsiniz. Yine hemen bir kabartma tozu alayım.
Yani o böyle biraz saçma sapan şey. Ben de kızı var. Vanilya.
Evet, şimdiden geldim hemen. Özür dilerim. Yine özür dilerim. Yine unutuyorum. Şimdi açayım.
Aynen. Ben Hakan Fatih Ömer de burada yok mu Hakan Murat'ta? Ben Hakan'ı
Evet. Yine koyayım ama bu sefer şunu koyacağım. Çünkü bununla bu paket biraz şey böyle kırmızı kırmızı biraz da dökülebilir. Şimdi yine dökeceğim. Bu diğer bardak kapar. Niye şuraya dök? Her yer bembeyaz oldu. Ve şimdi numaramı bunu buraya koyacağım. Taşmayabilirdi ama. Söyleyeyim.
Şimdi ıslak mendil alacağız. Özür dilerim. Kameranın arkasında onu dayıyor. Şu anda kamerayı tutacağım. Durun. Kameranın arkasındayım. Hı hı. Bunu bir alayım. Şöyle tutacağım. Özür dilerim. Şimdi hemen şuradan sileyim ki ben bana gıda boyası kaçmasın. Sileceğim kenarlarını. Ben çünkü e, üfleyeceğim. Bakayım olacak mı? Tamam. Şimdi hemen yapayım. Şunu şöyle kamerayı indireyim. Evet. Bu şey. Şimdi ben burayı üfleyeceğim. Olmuyor. Bir annemi çağıracağım. Kapıyı açacağım sadece ama gitmeyeceğim. Anne. Gelir misin?
Bir dakika oğlum.
Gelir misin? Aa, hızlı olabilir misin ki? Hava kaçmasın ama.
Tamam, ne yapıyorum?
Hmm. Şimdi şurayı üfle. Ama sonra hemen kapağını kapat. Sakın hava kaçmasın.
Ver bana.
Hızlı olabilir misin? Sakın hava kaçmasın. Öyle olur mu Dilek teyze?
Nasıl?
Biz sen böyle üflüyorsun ya, hava buradan hemen kaçıyor.
Oy.
Gitti. Ne yaptın? Hemen hava içirdim ki.
Evet. Sert baksana.
Evet. Şimdi
Ben gideyim mi?
şunu açalım kalayım. Şöyle kabartma. Toz burada kalmış. Kabartma. Şimdi ama olmayabilir de. Bakın söyleyeyim. Sonra benim hatam yok. Evet.
Olmuyor. Çok sert. Açamıyorum. Evet, hava kaçmış. Hmm. Boş ver. İşte hmm. Hava hava şu anda yok ama bakın burada dumanlar çıkıyor. Hava yani çıkıyor demek. Hava çok fazla. Neyse. Şimdi size başka bir videoda aslında ben göstermeyeceğim. Bir tabletimi izleteceğim size, göreceksiniz. Şimdi şimdi beni dinleyemiyorsunuz değil mi? Başka bir videoda hazırlanın. Haydi hoşçakalın.